Evet çocuklar, bugünkü dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz birlikte. Şimdi çocuklar, bölme işleminin terimleri neydi? Bölünen, bölen, bölüm ve kalandı. Şimdi bunların arasında ilişki var. Yani nasıl bir ilişki? Bize sorularda bölüneni vermeyecek, bizden bölüneni bulmamızı isteyecek. Biz işte bakalım bölüneni nasıl bulacağız? Bölme işleminde bölen ile bölümün çarpımına kalan eklediğimizde bölüneni buluruz. Yani nasıl? Ne diyor? Bölen ile bölümün çarpımına kalan varsa kalanı eklediğimizde kimi buluyormuşuz? Bölüneni buluyormuşuz bakın. Bunu formülle incelemek istersek de bölünen eşittir bölen ne bölümün çarpımına kalanı ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Eklemek neydi? Toplamakta. Hemen yanda göstereyim size. Şimdi bizim bölenimizdi. Bölümümüzdü. Burası da neydi? Kalanımızdı. Şurayı unutmayalım. Burada bölünenimiz olacak. Şimdi çocuklar, burayı bulmak için ne yapıyormuşuz? Bölenle bölümü çarp, kalanı ekle. Yani bölen ve bölümün çarpımına kalanı ekleyip toplama işlemi yapıp ne yapacağız? Bölüneni bulacağız. Hemen örnekler üzerinden pekiştirme yapalım. İlk örneğimizde bizden ne istiyor? Yine bölüneni vermemiş. Bize diğer e, bölen, bölüm, kalan hepsini vermiş. Bölünen olmadığı için bölüneni istiyor. Ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarp diyordu. Bakın. Bölen, bölüm. on yedi ile beşi çarpıyorum. Normal çarpma işlemi yapıyoruz burada. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. beş kere bir beş. üç de elde altı, yedi, sekiz. Şimdi seksen beşe ne yapacağız? Kalanı ekleyeceğiz. Kalanım iki. Topluyoruz. beş, iki daha yedi. sekizin altında bir şey yok. Eldem de yok. sekiz aşağıya indi. seksen yedi. seksen yedi benim neyim? Bölünenim bakın. Burasının seksen yedi olduğunu buldum ben. Şimdi bunu kontrol etmemiz isteniyor. Kontrolde ne yapacağız? Normal bölme işlemi burada çözeceğim. Bakalım bana bütün sayıları aynı şekilde verecek mi?
seksen yediyi beşe bölüyoruz. sekizin içinde beş kaç defa var? Bir defa var. bir kere beş, beş çıkartıyoruz. sekizden beş çıktı. üç kaldı. üçün içinde beş var mı? Yok. Ne yapıyorduk? yediyi aşağıya indiriyorduk. otuz yedinin içinde beş arıyorum artık. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırkı alamıyorum. Geri gittim. Kaç defa arayabiliyormuşuz? yedi defa arayabiliyormuşuz. yedi kere beş, otuz beş çıkartıyoruz. yediden beş çıktı. iki, üçten üç çıktı. sıfır. ikinin içinde beş var mı çocuklar? Yok. Şimdi işlem burada bitti. Hemen yukarıdaki işlemimize bakıyoruz. Sayılar aynı mı? İki tarafta da bölünenler seksen yedi, bölen beş, bölüm on yedi, kalan iki. Yani ne yapmışız? Bölünenimizi doğru bulmuşuz. Hemen diğer örneğimizdeyiz. Yine bölünenim yok çocuklar. Ne yapıyoruz bölüneni bulmak için? Bölenle bölümü çarp, kalanı ekle. Bölenle bölümü hemen çarpıyorum. on bir ile üçü çarpacağım. üç kere bir, üç. üç kere bir, üç. otuz üçe şimdi ne yapacağım? bire ekleyeceğim. bir ile topluyoruz otuz üçü. üç, bir daha dört. üçün altında bir şey olmadığı için hemen onu aşağıya indiriyoruz. otuz dört benim neyim oldu? Bölünenim oldu. Hemen kontrol yapıyoruz. Bakalım bölüneni doğru bulduk mu? otuz dört üçe bölüyorum. üçün içinde üç kaç defa var? Bir defa var. bir kere üç, üç çıkartıyorum. üçten üç çıktı. sıfır kaldı. Yukarıdakini bırakmıyorduk. Aşağıya indirdik. dördün içinde üç arıyorum şimdi. Kaç defa var dördün içinde üç? Yine bir defa var. bir kere üç, üç çıkartıyorum. dörtten üç çıktı. bir. birde üç var mı? Yok. İşlem burada bitti. Hemen yukarıdaki işlemle karşılaştırıyoruz. Bölünenimiz otuz dört, bölenimiz üç, bölümümüz on bir ve kalanımız ne oldu? bir oldu. Bu işlemi ne yaptık? Yine doğru çözmüş olduk. Şimdi ise biz artık bölme işleminin terimleri arasındaki ilişkiyi öğrendik. Bölüneni bulmak için ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyorduk. Şimdi burada normal bölme işlemleri var çocuklar. Biz bölme işlemini çözeceğiz. Kontrolü nasıl yapacağız? Deminki formül üzerinden işlemi doğru çözüp çözmediğimize bakacağız. Hemen başlayalım ilk örneğimizle. Şimdi üçün içinde dört var mı? Yok. otuz sekizin içinde dört arıyorum. Hemen başlıyorum saymaya. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. kırkı alamıyorduk. Kaç defa arayabiliyormuşuz? dokuz defa arayabiliyormuşuz.
dokuz kere dört otuz altı çıkartıyoruz. sekizden altı çıktı, iki kaldı. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. ikinin içinde dört var mı çocuklar? Yok. İşlem burada bitti. Hemen yan tarafta kontrolümüzü yapalım bir de. Bakalım bölünen formülümüzü uyguladığımızda sonuca ulaşabilecek miyiz? Nasıl buluyorduk bölünenimizi? dokuz ile dördü çarpıyorduk. dokuz kere dört otuz altı. İkisini çarptıktan sonra ne yapıyorduk? Kalanı ekliyorduk. otuz altı ile ikiyi topluyorum. altı, iki daha sekiz. üçün altında bir şey yok. Eldemde olmadığı için direkt aşağı indirdim. otuz sekiz. Bana ne yaptı? Bölünenimle aynı sonucu verdi. Ben bu işlemi, bu bölme işlemimi doğru yapmışım. Hemen alttaki örneğe geçtik. dokuzun içinde altı arıyorum bakın önce. dokuzun içinde altı var. dokuz altıdan büyük. altı, on iki. on ikiyi alabilir miyiz? Hayır, alamayız. Bir defa arayabiliyoruz. Yani dokuzun içinde altı bir defa. bir kere altı, altı çıkartıyoruz. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. üçün içinde altı var mı? dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. üçün içinde altı var mı çocuklar? Yok. altıyı hemen aşağıya zıplattım. otuz altının içinde altı arıyorum şu an. Kaç kere altı otuz altı yapar? altı kere. Yani otuz altının içinde altı, altı defa. altı kere altı otuz altı çıkartıyoruz. altıdan altı çıktı. sıfır. üçten üç çıktı. sıfır. İşlem burada bitti. Kontrolünü yapıyoruz. Ne yapacağız? Bölenle bölümü çarpıyorum. on altı ile altıyı çarpıyorum. altı kere altı otuz altının altısı elde var. üç, altı kere bir altı. üç de eldemiz vardı. dokuz. doksan altıyı bulduk. Ama biz ne yapacağız? Kuralı uygulamak için doksan altıya sıfır ekli, eklememiz gerekiyor. altıya sıfır ekledik. altı, dokuz aşağı indi. doksan altı. Yani sıfır ekleyince de bir şey değişmiyordu zaten. Sadece kuralı pekiştirmemiz için yaptım bu işlemi. Bize yine ne yaptı? Bölüneni verdi kontrolümüz. Hemen üçüncü işlemimize geçtik. dördün içinde dokuz arıyorum. Var mı dördün içinde dokuz? Yok. kırk altının içinde dokuz arıyorum o yüzden. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört yapabiliyor muyuz? Hayır. Geri çektim hemen. Kaç defa var? beş defa var. dokuz kere beş, kırk beş.
Çıkartıyorum. altıdan beş çıktı, bir kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. birin içinde dokuz var mı? Yok. İşlemim burada bitti. Hemen kontrolüme geçiyorum. Ne yapacaktık? Bölenle bölümü çarpıyorum. dokuz ile beşi çarpacağım. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşe ne yapacağım? Kalanımı ekleyeceğim. bir ile topluyorum. beş, bir daha altı, dört aşağı indirdim. kırk altı. Bölünenimi ne yaptım? Buldum. Bu bölme işlemimi de doğru çözmüşüm. altının içinde yedi arıyorum. altının içinde yedi yok. altmış yedinin içinde yedi arıyoruz. Hemen ritmik saymalara başlayalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç. Şimdi ne yapacağız? altının içinde yedi arıyorum bakın. altının içinde yedi var mı? Yok. altmış yedinin içinde yedi arıyorum. Hemen ritmik ritmik yedişer sayıyoruz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. yetmiş alabiliyor muyuz? Hayır, altmış yediyi geçtik. Kaç defa arayabiliyormuşuz? dokuz defa arayabiliyormuşuz. dokuz kere yedi altmış üç çıkarttık. yediden üç çıktı, dört kaldı. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. dördün içinde yedi var mı? Yok. İşlem burada bitti. Hemen kontrolüne geçiyorum. Bölenle bölümü çarpıyorum. dokuz kere yedi yapıyorum. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçe kalanımı ekleyeceğim. Yani dört ile toplayacağız. dört, üç daha yedi, altı aşağıya indi. altmış yedi bana yine ne yaptı? Bölüneni verdi. yedinin içinde yedi arıyoruz. yedinin içinde yedi. Bakın yedi. Bir hamlede ulaştık zaten. yedinin içinde yedi bir defa var. bir kere yedi, yedi çıkartıyoruz. yediden yedi çıktı, sıfır kaldı. Buradaki arkadaşı ne yaptık? Aşağıya indirdik. Şimdi yine yedinin içinde yedi arıyoruz. yedinin içinde yedi kaç defa vardı? Bir defa. bir kere yedi, yedi çıkarttık. yediden yedi çıktı, sıfır kaldı. İşlem burada bitti sıfır kalınca. Hemen kontrol ediyoruz. Bakalım bölme işlemini doğru yaptık mı? Bölenle bölümü yine çarpıyorum. on bir ile yediyi çarpacağım. yedi kere bir, yedi. yedi kere bir, yedi. yetmiş yedi ile kalanımı yani sıfırı topluyoruz. yedi sıfır da yedi, yedi aşağı indi, yedi, yetmiş yedi. Yani sıfırla topladığımızda zaten sonuç değişmiyordu. Bunu biliyorduk. Bize ne yaptı yine? Bölüneni verdi. Son örneğimizdeyiz.
dokuzun içinde yedi arıyoruz bu sefer. dokuzun içinde yedi çocuklar, bakın yedi, on dört. on dördü arayamam artık, dokuzu geçtik çünkü. Kaç defa arayabiliyormuşuz? Bir defa. bir kere yedi, yedi. Çıkartıyoruz. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. ikinin içinde yedi var mı? Yok. dört hemen aşağıya indi yardıma. yirmi dördün içinde şimdi yedi arıyorum. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. yirmi sekiz arayabilir miyim? Hayır, yirmi dördü geçtik artık. Kaç defa arayabiliyormuşuz? üç defa. üç kere yedi, yirmi bir. Çıkartıyorum. dörtten bir çıktı, üç kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Hemen kontrolü yapalım. on üç ile ne yapacağız? yediyi çarpacağız. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. yedi kere bir, yedi. iki de elde dokuz. doksan bir. doksan bire ne yapacağım? Kalanımı ekleyeceğim. üç ile topluyorum. üç, bir daha dört, dokuz aşağıya indi. doksan dört sonucumuz bölüneni ne yaptı? Verdi. Buradan neyi anlayabiliriz çocuklar? Bu kontrolleri neden yaptık? Şimdi sorularda da bu karşınıza çıkar. Bölme işimiz, yani bunu anlayabilmemiz için bu kontrolü yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşlemi çözdük. İşlemi çözdükten sonra bölenle bölümü çarpıp kalanı eklediğimizde bize bölüneni veriyorsa o işlemi doğru çözmüşüz demektir. Bunu buradan anlayabiliriz kolaylıkla. Evet çocuklar, şimdi bu öğrendiğimiz terimler arasındaki ilişkilerle ilgili bir beş tane problemimiz var. Şimdi bunları çözelim, birazcık daha pekiştirmiş olalım. Hem problemler konusunda pekiştirelim. Çünkü problemlerde bu tarz sorular da karşımıza çıkabilir. Bir bölme işleminde bölen yedi, bölüm on üç, kalan dört olduğuna göre bölünen kaçtır? Şimdi bize böyle bir soru geldiğinde kafamız karışmayacak öncelikle. Ne kadar çok soruyu görselleştirirseniz o kadar aklınızda kalır ve soruyu kolay çözersiniz. Yani karışıklığı giderirsiniz. Şimdi ilk önce tane tane tekrar okuyorum. Bir bölme işleminde bölen yedi. Bakın bölen yedi, bölüm on üç, kalan dört okuduk zaten. Ben önce şu bölme işlemi sembolümü çizdim. Bölen yedi diyor bakın. Bölen neresiydi? Burasıydı. Bölüm on üç burası. Kalan dört. Kalanımı da yapalım hemen. dört. Bakın hepsini yerleştirdim buraya kadar.
dört olduğuna göre bölünen kaçtır? Yani bölünenimi bilmiyorum. Ne yapıyorduk? Zaten biraz önce kuralı öğrendik. Bölenle bölümü çarp, kalanı ekle. Hemen on üç ile yediyi çarpıyorum. yedi kere üç yirmi birin biri. Elde var iki. yedi kere bir yedi. iki de eldemiz vardı dokuz. doksan bir. doksan bire ne yapacağız? dörde ekleyeceğiz. Ekliyorum hemen. dört, bir daha beş, dokuz aşağıya indi. doksan beşmiş benim bölünenim. İkinci sorumuza geldik. Bir bölme işleminde bölünen altmış sekiz, bölen dört olduğuna göre bölüm kaçtır? Bakın yine sadece şu bölme işlemi sembolünü çizip yerleştirme yapalım birlikte. Bakın yine çizdim. Bölünen verilmiş bu sefer altmış sekiz. Bölen dört. Bana bölümü soruyor bu sefer. Yani çocuklar burada normal bölme işlemini yapmamı istemiyor mu? İstiyor. Bu bölme işlemini çöz diyor bana. Şimdi altının içinde dört arıyorum hemen. altının içinde dört. dört, sekiz. Gidebiliyor muyduk? Hayır, gidemiyorduk. Kapattık hemen. Kaç defa var? Bir defa. bir kere dört, dört. Çıkartıyoruz. altıdan dört çıktı. iki kaldı. ikinin içinde dört var mı? Yok. sekizi aşağıya indirdim. yirmi sekizin içinde dört arıyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bakın yirmi sekize ulaştık. Kaç defa? yedi defa. yedi kere dört, yirmi sekiz çıkartıyoruz. sekizden sekiz çıktı. sıfır, ikiden iki çıktı. sıfır. Bölüm neresiydi çocuklar? on yedinin olduğu yerde. Yani bu bölme işlemimin bölümü kaçmış? on yediymiş. Kalanı da sorabilirdi bize bu soruda yani, ya da karşımıza diğer sorularda da çıkabilir. Kalan kaçtır deseydi kalanımız kaçtı? Sıfırdı. Üçüncü sorumuzdayız. Bir bölme işleminde bölen sekizdir. Buna göre kalan en fazla kaç olabilir? Bakın değişik bir soru. Değerli bir soru, değer vermeyle, değer almayla ilgili bir soru ama çok basit bir soru. Ben yine bölme sembolümü yapıyorum. Bölen sekizmiş çocuklar. Tamam mı? Buna göre kalan en fazla, kalanın alabileceği en büyük değer istiyor benden. Kalan burasıydı. Doğru mu? Doğru. Şimdi çocuklar bölme işleminin kuralı neydi?
Kalan bölenden küçük olmalıydı. Anca işlem öyle bitiyordu. Yoksa kalan bölenden büyük olsaydı, yani dokuz, on, on bir içinde sekiz arayabileceğimiz için işlem devam edecekti. O yüzden kalanın, bakın kalanın bölenden küçük olması gerekiyordu. Yani bizim vereceğimiz değerler kaçtan küçük olmalı? sekizden küçük olmalı. sekizden küçük hangi değerleri verebilirim ben? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizi verebilir miyim? Hayır, çünkü sekize eşit olur. Olmaz. Küçük olacağı için sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değerlerinden birini alabilir kalan. Ama soru benden ne istiyor? En fazla, en büyük hangi değeri alabilir diyor. Bu yazdığım sayılar içinde en büyüğü hangisi çocuklar? yedi. Bakın en fazla kaça alabilirmiş kalanım? yediyi. Peki en küçük hangi değeri alabilir deseydik? Sıfırdı tabii ki de. Böyle yazarak çözersek işimiz gerçekten çok kolaylaşacak. Kalanlı bir bölme işleminde bölünen seksen sekiz, bölen beştir. Kalan kaçtır? Bakın şu soruya çok benziyor. Burada bize bölümü sordu. Bu soruda da kalanı soruyor bana. Hemen yine yerleştiriyorum. Bölünen seksen sekizmiş. Bölen beşmiş. Yine bu normal bölme işlemi sorusunun bana yerleştirme, yani birazcık kafayı karıştırmaya çalışma gibi geliyor. Ama ne yapmıyoruz? Korkmuyoruz. Hemen devam ediyoruz. sekizin içinde beş arıyoruz. beş, on. on alabiliyor muyuz? Hayır. Bakın. beş. Kaç defa arayabiliyormuşuz sekizin içinde beşi? Bir defa. bir kere beş, beş çıkartıyoruz. sekizden beş çıktı. üç kaldı. üçün içinde beş var mı? Yok. sekiz aşağıya indi. otuz sekizin içinde beş arıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk diyebilir miyiz? kırkta arayamayız. Geçtik. Kaç defa arayabiliyormuşuz? yedi defa. yedi kere beş, otuz beş. Çıkartıyoruz. sekizden beş çıktı. üç kaldı. üçten üç çıktı. sıfır kaldı. Şimdi benden ne istiyordu? Kalanı istiyordu. Kalan kaç çocuklar? üç.
Peki benden bölümü isteseydi ne yapacaktık? on yedi diyecektik. Bölüm burasıydı. Son sorumuza geldik. Bir bölme işleminde bölen altı, bölüm on beş, kalan üç ise bölünen kaçtır? Bakın birinci sorunun aynısı, sadece sayılar değişik. Hemen ne yapıyoruz? Şunu çiziyoruz. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak. Bölen altı, bölüm on beş, kalan üç. Bu. Benden nereye istiyor? Burayı istiyor. Hemen ne yapıyoruz? Formülü uyguluyoruz. Bölenle bölümü çarp demişti bana. on beş ile altıyı çarpıyoruz. altı kere beş otuz. otuzun sıfır elde var üç. altı kere bir altı. üç ekliyoruz. yedi, sekiz, dokuz. doksan. doksana ne yapacağım? Kalanımı ekleyeceğim. doksanı üç ile topluyoruz. sıfır, üç daha üç. dokuzun altında bir şey yok. Eldemde yok. İndirdim. doksan üç. Yani benim bölünenim kaçmış? doksan üçmüş. Burası doksan üç. Anlaştık? Bakın aslında bunların hepsi birer bölme işlemi problemleri sorusuydu. Siz de e, testlerde mutlaka karşınıza çıkar kitaplarda. E, burada sadece ne yaptım? Adım adım gittim. Problemi anlamaya çalıştım ve sadece bakın gördüğünüz gibi yerleştirdim. Bölme işleminin sembolünü çizdim. Bölen neredeyse, bölüm neredeyse, bölünen neredeyse ve kalan neredeyse yerleştirdim. Ve biraz önce uyguladığımız, öğrendiğimiz formülü sadece buraya uygulamış oldum. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.